Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün ağır bir misafirimiz var. Oh. Oh. Yuh. Başlıktan ve kapaktan zaten gördünüz, bugün bir oyuncu monitörü incelemesi yapacağız ama devasa boyutta bir monitör. otuz iki inçlik bir köşegen uzunluğuna sahip, iki K çözünürlüğü var. Aynı zamanda kör bir monitör ve oyuncuların aradığı birçok teknolojiyi, birçok özelliği içinde barındırıyor. Zaten detaylarına geleceğim. Şöyle biraz daha çekelim. Konuğumuzu takdim edeyim. Gamepower markasının Vision V otuz modeli. Kutuyu açmadan önce şeyi düşündüm. Eskiden, yani bundan on sene öncesinde işte monitörler on beş inçti, on yedi inçti falan, on dokuz çok büyük geliyordu. Aa, on dokuz inç monitörüm var diye hava atıyorduk birbirimize. Sonra yirmi birler çıktı, yirmi dörtler çıktı. Onlar da artık küçük geliyor. yirmi yedi bile küçük gelmeye başladı insanlara. Hatta otuz ikinin üstünde de işte kırk üç inç, elli beş inç monitörler de çıktı piyasaya ama ben onları çok mantıklı bulmuyorum. Maksimum seviyede kullanılması gereken görüş ergonomisi açısından bence otuz iki inç. Çünkü diğer türlü çok fazla mesafe koymanız gerekiyor aranıza. Yani iki metre uzunluğunda, bir buçuk metre uzunluğunda, daha doğrusu genişliğinde bir masa bulmak da çok zor. O yüzden benim otuz iki inç skalasında veya otuz dört inçler var, ultra wide'lar. O tarz monitörler son dönemdeki favorilerim büyüklük açısından. Boyut ve çözünürlük arasındaki olaya da zaten değineceğim. Hadi birlikte çok uzatmadan kutusunu açalım. Oh, parmağım kilitledi lan. Evet, hiçbir şekilde kadraja sığdıramıyoruz. Güvenlik bandını da açtım. Diğer tarafı da açalım. Öf, hiç sevmiyorum büyük kutu açmayı ya. Evet, tüm parçaları ayıklayalım. Oo, bayağı bir şey çıktı. Şu üst tarafı da kaldıralım. Öncelikle bir kutu içeriğine bakalım. İçinden kitapçıkları, üç tane Gamepower sticker'ı ve bir tane de yıldız uçlu tornavidamsı bir şey çıktı. Bu arada tornavida ismi de Turn a Vida'dan geliyormuş. Yani vidayı çevir anlamına gelen İngilizce sözcükten geliyormuş. Duyunca çok şaşırmıştım. Ben de öyle ufak bir bilgi vereyim bilmeyenler için. Bir tane güç kablomuz çıktı. D C güç adaptörü yüz altmış sekiz watt'a kadar güç verebiliyormuş. yirmi dört volt yedi amper ve bir de DisplayPort kablosu çıkıyor. Şöyle standımızı da çıkarttık. Aa, bayağı değişikmiş tasarımı. Ee, monitör takıldıyken yapmak zor da dönebiliyor falan, bayağı bir işlevi var. Hepsini göstereceğim zaten. Ve bir de son olarak metal ayağımız çıkıyor böyle V şeklinde. Ve şimdi geldik reise. Baksana baba, televizyon gibi ya. Hadi şimdi kurulum zamanı. Şu kısma oturtuyorum ve oturdu. Hiçbir şekilde vida kullanmıyorsunuz burada. Ayak kısmında şu şekilde oturtup vidalarını sıkıyorsunuz.
Ve kurulum tamam. Yaklaşık bir dakikada kurulum tamamlandı. Evet, şimdi gelelim monitörümüzün teknik özelliklerine. Teknik özellikleri anlatırken ne olduğundan da bahsedeceğim. Biraz da yorumlayacağım. Öncelikle monitörümüz otuz iki inçlik bir boyuta sahip. Başında zaten yorumumu yaptım. Benim yani bu büyüklükte bir masa için söyleyeyim, hatta biraz daha böyle dar bir masa olabilir. En keyif veren monitör büyüklüğü bu bana göre. Evet, F P S oyun oynuyorsunuzdur vesaire, böyle monitörün çok dibine giriyorsanız büyük gelebilecek bir monitör. Ama işte normal bir mesafe koruyarak oynuyorsanız kesinlikle büyük ekran benim tercihim oluyor. on altıya dokuz çerçeve oranı var ve iki K çözünürlüğe sahip. Piksel sıralaması yatayda iki bin beş yüz altmışa, dikeyde bin dört yüz kırk. Zaten iki K olmasa kesinlikle önerebileceğim bir monitör olmazdı. yirmi yedi inç ve üstü monitörlerde kesinlikle iki K tercih etmeniz gerekiyor. Bunun da sebebi şu, yani boyut arttığı için ve piksel sayısı aynı kaldığı için piksel yoğunluğu düşüyor, bu P P I dediğimiz değer. Ve böyle siz piksel görmeye başlıyorsunuz. Yani iki bin yirmi dört yılına geldik. Çok rahatsız edici şeyler bunlar. O yüzden iki K ve üstünü tercih etmeniz gerekiyor otuz iki inç monitörlerde. iki K bir çözünürlüğe sahip olduğumuz için bu tarz böyle piksel görüntüleri falan oluşmuyor. Fast V A denilen bir panele sahip. Şimdi normal V A'den ne farkı var? Aslında çok bir farkı yok. Adı üzerinde hızlı. Panel tiplerinin, yani bu likit kristal serisinin diyeyim, İşte T N, V A ve I P S panellerin aralarında hız farkları var. Şöyle yukarıda sıralaması çıksın. En hızlısı T N, sonra V A, sonra I P S geliyor. Ama tabii bu eskiden de teknolojiler değiştikçe bu hızlar birbirine çok yaklaştı. Yani T N hızında bir V A panel yaptıkları için Fast V A demişler buna. Normal bir V A panel gibi düşünebilirsiniz. Şimdi V A panelin avantajlarına ve dezavantajlarına geleyim. Bu bahsettiğim üç panel tipi arasında en iyi kontrast oranına sahip panel tipi bu. Yani siyah ve gölgeli tonları en iyi gördüğünüz panel tipidir kendisi likit kristalde, yani L C D panellerde. Fakat renk konusunda da I P S kadar iyi değil, T N kadar da kötü değil. Ortalarda bir yerlerde. Yani şunu eklemem lazım. Oyuncuların genellikle kullandığı panel tipleri zaten T N ve V A. I P S'lerde gerçi yeni teknolojilerle uyarlandı bu hızlara. O yüzden I P S en çok kullanılan şu an. Ama V A'de I P S gibi renk alamadığınız için işte video editinde veya fotoğraf düzenlemede renk yapıyorsanız orada sizi çok tatmin etmeyebilir. Oyunda işte film izlerken falan çok problem olmuyor. Ama doğru renkler görmek istediğinizde sizin için bu panel tipleri arasında en iyi seçenek olmuyor. Bunu da eklemiş olayım. sekiz bitlik bir renk desteği var, yani on altı nokta yedi milyon rengi gösterebiliyor. dört bine bir kontrast oranı var. Diğer bu bahsettiğim panel tiplerinde işte bine bir falan oluyor bu. Tepki hızına gelirsek bir milisaniye, yenileme hızı ise iki yüz kırk hertz. Yani bir oyuncu için fazla fazla yetecek rakamlar bunlar. Piyasada T N panele sahip işte böyle beş yüz beş yüz altmış hertz panele sahip olan monitörler de var ama ben çok gereksiz buluyorum. Yani normal standart bir insanın gözü böyle iki yüz hertz'den fazlasını bence algılayamıyor. En azından ben algılayamıyorum. Yani iki yüz kırk ile üç yüz altmışı yan yana denediğimde o hız farkını anlayamıyorum, öyle söyleyeyim. Yani bu aradaki farkları şu anki En iyi e-sporcular falan anlar. Çünkü onlar zaten normal insanüstü gözlere sahipler. Göz refleksleri falan bize göre çok çok ileri durumda. Ama normal işte evde bir oyuncuyum diyorsanız fazlasıyla yetecek bir hız bu. Bu arada başında söylemiştim, kıvrık bir monitöre sahibiz. bin R'lık bir eğrilik var. Yani piyasada bin sekiz yüzler var, bin beş yüzler var falan. Bu R değeri düştükçe bu kıvrım artıyor. Genellikle bin R değerini piyasadaki en kıvrık monitörlerde, en eğri monitörlerde görürüz. Yani şöyle monitörü karşınıza koyduğunuzda gerçekten sizi içine alan bir eğriliği var. Parlaklığına gelirsek üç yüz kandelalık, yani üç yüz netlik bir parlaklığa sahip. E bu özelliklerin yanında tabii ki göz sağlığını korumak için kullanılan teknolojileri de barındırıyor. İşte flicker free, yani bu titreşim önleyici, mavi ışık filtresi gibi birçok böyle göz sağlığını koruyan özellik de mevcut. H D R desteğimiz var. Ve tabii ki senkronizasyonu destekleyen teknolojiler de var. G-Sync, FreeSync uyumu da var. Yani hem A M D hem Nvidia ekran kartlarında sorunsuz bir şekilde F P S kısıtlamasına girmeden bu ekran yırtılması dediğimiz çirkin olayın önüne geçebiliyorsunuz. Bu arada bu monitör için sıfır ölü piksel garantisi var. Yani herhangi bir ölü pikselde değişim garantisi sunuyorlar. Girişlerine gelirsek burası bayağı dolu dolu. Bu kısmı çok beğendim. Üzerinde bir tane DisplayPort bir nokta dört, iki tane H D M I iki nokta bir, bir tane U S B tip C. Buradan güç de alabiliyorsunuz. Monitör çalıştırmaktan bahsetmiyorum. Bir şeylerinizi şarj edebilirsiniz ve görüntü aktarımı da yapabiliyorsunuz. Mesela ben MacBook'umu bağlıyorum genellikle. Benim işime çok yarayan bir özellik. Direkt tip C'den tip C'ye görüntü aktarım kablosuyla görüntü alabiliyorum. Çevirici falan hiçbir şeyle uğraşmadan. Üzerinde iki tane U S B üç nokta iki, bunlar tip A. Ekstradan bir tane de U S B üç nokta iki tip B bulunuyor. Şimdi herkes tip A'ya, tip C'ye alıştı. Tip B'yi bilmeyenler olabilir. Şuraya girişin görüntüsü gelecek. Şimdi bu neden var onu söyleyeyim. Bu girişten bilgisayara monitörü bağlıyorsunuz ve o diğer anlattığım portlar U S B portuna dönüşüyor. Yani direkt bir flash bellek, kart okuyucu, hard disk vesaire bağladığınızda bilgisayarın üstündeki portlara bağlamışsınız gibi oluyor. Yani bir hub görevi görmeye başlıyor monitör. Bu olay da gayet güzel. Yani kullanışlı yapılmış. Ekstradan bu kabloyla bağladığınızda daha kolay erişebileceğiniz iki tane port daha veriyor size. Hatta tip C'yi kullanırsanız üç port. Ve bunun yanında H D M I iki nokta bir olduğu için sadece bu iki yüz kırk hertz'lik görüntüyü DisplayPort'tan almak zorunda kalmıyorsunuz. iki nokta bir desteği olduğu için zaten yeni nesil olan ekran kartlarının hepsi bunu destekliyor. Tabii ki destekleyen bir kabloya ihtiyacınız var. İçinden H D M I çıkmıyor, sizin temin etmeniz gerekiyor. Ya da işte yeni nesil PlayStation beş, Xbox Series X veya S gibi yeni nesil konsolları da direkt bağlayarak yüksek oranda yenileme hızı alabiliyorsunuz. Ve benim en sevdiğim kısımlardan biri Monitörümüzün üzerinde iki tane dahili hoparlörü var. İnternette hiçbir yerde bu hoparlörlerin gücünü bulamadım. Hani üçer watt da olabilir, ikişer watt da olabilir. Zaten bu teknik özelliklerden sonra size göstereceğim, sesini de dinleteceğim. Sesi gayet güzel. Arka tarafına geldiğinizde ise oyuncuların sevdiği R G B aydınlatmalar var. Teknik özellikleri bitiriyorum. Son olarak şunu da ekleyeyim. Üzerinde bir sürü port olduğu için birden fazla cihaz bağlayabiliyorsunuz. Ve aralarında hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Sürekli böyle tak çıkarla uğraşmanıza gerek yok. Hemen kaynak bölümünden monitörün üzerinden tık tık geçişler yapabilirsiniz. Hadi şimdi yavaştan testlerimize geçelim. Evet efendim. Valorant oynayacağım. iki yüz kırk F P S'in üstünde F P S alabileceğim bir oyun açmayı tercih ettim ki akıcılığını göreyim. Görüntüye geldim. Çözünürlük iki K'da. Tüm kısıtlamalar kapalı. Grafik kalitesi de yüksekte. Bu arada sesi monitörden alıyoruz. Evet, Vandal'ımızı aldık. Oyuna başladık efendim. Aa, bu niye düşük F P S veriyor ya? Aa, bir sıkıntı var şu an. Şu an oynadığım sistemin bu F P S'leri vermemesi lazım. Aa, tövbeler olsun. Yat sen de yat. Akıcı oynamasak bile hepinizi alırız. Of, bu sefer yedik. Bir dakika ya, bin seksene alacağım bir görüntüyü. Olamaz böyle bir şey ya. Aa, bir sıkıntı var. Abi biraz önce ne oldu bilmiyorum. Oyunu açıp kapattım. Düzeldi. iki K'dayım yine. Çok acayipti ya. İşlemci full gözüküyordu. G P U full gözüküyordu. Evet, şu an rahat rahat sıkıntısız oynayabiliriz. İlk defa böyle bir şey gördüm bu arada. Şimdi işte canınızı yakacağım. Bu arada büyük ekranda oynamak çok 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 ayrı zevkli. Genelde tabii F P S oyuncuları daha küçük monitör tercih ediyorlar her yeri daha rahat görebilmek adına ama ben sevmiyorum. Zaten öyle profesyonel oyuncu da değilim. Hayda hocam yapmayın. Bir de onlar manyak gibi dibine giriyorlar monitörün. Şu an mesela benim monitörle aramda bir metre mesafe var takribi. Onlar böyle otuz santimden falan bakıyorlar monitöre. Evet. Birazdan size müzik de dinleteceğim hoparlörlerinden. Ah, öldük. Uy. İyi geceler. Ah, yandan yedik. O öldüremedi beni. Ah ulan. Ah. Aa bak yine aynısı oldu. Yine F P S düştü. Bu bilgisayarda problem var herhalde ya. Bak yine G P U'da C P U'da tepeye dayandı, F P S düştü. dört yüzlerde beş yüzlerde verirken yüz ellilere indi ya. İnanılmaz. Buna bir format gider. Çünkü büyük ihtimal yazılımsal hem C P U hem G P U'da aynı problem olması garip. Hadi bir kişiyi daha öldürelim. Daha doğrusu ölelim. Sonra bitiriyorum.
Ah tamam, bu kadar yeter. Evet, bir de telifsiz müziklerden açacağım. Bu arada oyunu oynarken çok yorum yapamadım ama çok çok güzel bir akıcılık var tabii ki. iki yüz kırk hertz'i dibine kadar yaşattı bizi. Ama bazen bilgisayar iki yüz kırk F P S'in altına indirdi. Neden bunu yaptı bilmiyorum. O problemi çözeceğim. Bu bizim kenarda duran bir bilgisayarımız işte, öyle testlerde falan kullanıyorum. Onu toparlayacağız ama genel olarak akıcılığını zaten gördüm. Size yansımamış olabilir. Çünkü siz bu izlediğiniz videoyu otuz kare görüyorsunuz. Yani ben sekiz kat daha akıcı oynayabildim oyunu. Öyle söyleyeyim. Ses kontrolü okey. Evet, genel olarak performansını söyleyeyim. Tabii ki bir bas performansı sunmuyor. Tahminimce de ikişer wattlık bir hoparlöre sahip. Ses seviyesi de çok yüksek değil. Hani böyle müzik falan dinlerken keyif vermez ama bir şeyleri duymak için, film izlemek için yeterli olabilir. Ama böyle koskocaman bir odada işte monitörü ileri koyayım, sesi öyle gelsin falan, o da çok tatmin etmez. Yani yakınında olmamız lazım. O kadar yüksek seviyelere çıkmıyor sesi. Ama neden ben hoparlör özelliğini seviyorum? Çünkü atıyorum kulaklıkla kullanıyoruz biz genelde ofiste bilgisayarları. Editörlerim işte bana bir şey izletmek istediklerinde veya ben onlara bir şey dinletmek istediğimde kulaklığı çıkartıp veriyorum. Böyle olunca direkt monitörde hoparlör olunca direkt hiçbir şekilde kulaklığı falan vermeden, hoparlörde ihtiyaç duymadan direkt bana dinletmek istediğini dinletiyor ve karşılıklı bir şekilde işte revizelerle falan ilgilenebiliyoruz. Yani benim monitörde aradığım özelliklerden biri de hoparlördür. Evet efendim, teknik özellikleri ve testleri izlediniz. Ufak bir oyun testi yaptım. Aksilikler de olsa biraz da sesini dinlettim. Aslında monitörde çok böyle fazla fazla test yapamıyoruz. Genel olarak deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Şunu teknik özelliklerde söylemeyi unutmuşum. Monitörümüzün ayağı hareket ediyor. Bu şekilde sağa ve sola otuzar derecelik açıyla dönebiliyor. Yani toplamda altmış derecelik bir açıyla hareket edebiliyor. Aşağı ve yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Yaylı bir sistem yapmışlar. Çok smooth değil ama tek parmağınızla indirip kaldırabiliyorsunuz. on derece aşağı yukarı oynayabiliyor. Bitti mi? Bitmedi. Yukarı doğru takribi yirmi derece, aşağı doğru da takriben beş derece hareket edebiliyor. İçinde farklı farklı renk modları var. İşte yüzde yüz yirmi beş S R G B modu falan var. Aslında böyle eski tip V A panellere göre çok daha güzel renkler veriyor. Eskiden çok rahatsız ederdi beni. Şu an hiç öyle bir durum yok ortada. Renkleriyle oynayarak size daha uygun hale getirebilirsiniz. Bu arada monitörün linki aşağıda açıklama kısmında, fiyatına bakabilirsiniz ve özelliklerine göre aşağıda yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hep birlikte konuşuruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bugünlük bu kadardı. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.